Kim bu Ramazan Baygara?
Baygaralar suç örgütüne operasyon düzenlendi. yüz otuz kişi gözaltına alındı. doksan altısı tutuklandı.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, Baygaralar Organize Suç Örgütü'ne yönelik operasyon düzenlendiğini söyledi. yüz altı şahsın yakalandığını açıkladı.
altı kentte eş zamanlı baskın düzenlendi. Organize suç örgütü çökertildi.
Suç örgütü lideri Ramazan Baygara, Çukurova Belediye Başkanı Soner Çetin'e ait olduğunu iddia ettiği ses kaydını paylaştı. Devletin arazisini mafyaya verdiğini öne sürdü. Çetin'in
çetesinden yüz altı şüpheli gözaltına alındı. Adana Emniyeti kurban keserek operasyonu kutladı.
Aha, şimdi hava karardığında bütün kadronun hepsini Anadolu'ya çekeceğim. Ben de geleceğim. Öz abimi de çağıracağım. Öz abim de gelsin. Kim kimin bütün kadronun hepsini Anadolu'ya çekeceğim.
Ramazan Baygara, Baygaralar grubunun lideridir. Öldürülen Bedirhan Baygara'nın yerine geçmiştir. Gruba yapılan operasyonda çok sayıda silah, uyuşturucu ve para ele geçirilmiştir. Hakkında Interpol bülteni çıkarılan Baygara, iki bin yirmi dörtte Yunanistan'da tutuklanmış, iki bin yirmi beşte adres kontrolü şartıyla tahliye edilmiştir.